Selamlar arkadaşlar. Moshi Moshi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır toplulukta paylaştığım anket yani soru cevap videosunu artık paylaşmak istedim. Kanalımın artık pek iyiye gitmediğini görüp sanırım biraz boşladım. Şimdi bu video umarım hoşunuza gider. Toplamda 30-40 arası soru var. Bunların hepsini tek tek cevaplayacağım videomuza geçelim. İyi seyirler. İlk sorumuzla başlayalım. Herhangi bir sıralamaya koymadığım soruları direkt en üsttekiyle başlayacağım. Soruları ekranda göreceksiniz zaten. Başka animelerle ilgili videolar çekmek çok istedim. Yapmaya çalışıyordum ama yapmadım diyelim. Saydığın animelerden bir JoJo'yu izlemedim sanırım. Yapmayı çok isterdim ama nasip değilmiş diyelim. Şu an bu videoyu editleyen arkadaşımız yani Soul Saman'ın sorusu. Amacım eğlenmekti. Belirli bir hedefim vardı. 1000 abone olmak ve para kazanmayı açmak. Daha sonra kendi topluluğumu oluşturmak ve onlarla oyunlar oynamak ve bir şeyleri beraber yapmak istiyordum. Tabii bu hedeflere ulaştım ama önüme bazı engeller çıktı. Askerlik gibi ve yoğunluk falan derken dağıldık diyebilirim. Ben kendime belli başlı hedefler koymayı seviyorum ve YouTube bunun için çok güzel bir platformdu. Amacım eğlenmekti ve başardığımı düşünüyorum. Bir sonraki sorumuz. En sevdiğim anime One Piece. Birçok sevdiğim sahnesi var ama öyle aklıma düşününce gelmiyor. Ama direkt bir sahne, içimdeki buzları eriten bir sahne. Yani Luffy'nin kutsal ejderi yumrukladığı sahne diyebilirim. Daha sonra Robin'i kurtardıkları sırada yaşamak istiyorum diye bağırması, Nami'yi kurtarmaları, Sanji olayı. Lan say say bitmez ki, her karakterin ayrı sahnesini seviyorum. Sonraki sorumuz. Bu soru değil, biraz iltifat olmuş gibi. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Bir sonraki sorumuz. Yani genel olarak futbol diyebiliriz ama ekstra olarak badminton ve masa tenisini çok severim. Satranç da ilgilendiğim bir daldır. Anime izlemeye devam ediyorum. En son Bleach izledim diyebilirim. Tokyo Revengers kitlesi sanırım. Baya fazla. Ama ben o animeye bir türlü ısınamadım. Yaparsam çok az bir sayı olur ki kanalın gidişatını da görüyorsunuz zaten. One Piece evreninde yaşamak isterdim ama farklı bir evren söylemek gerekirse Pokemon animesine girmek isterdim. Ha bu arada evli değilim, sevgilim de yok. Çünkü birçok anime izledim ve anime izleyen insanlara ulaşmak istiyordum. Hem realde hem sanalda anime üzerine bir şeyler yapmak, sohbet etmek hep hoşuma gitmiştir. Boş zamanlarımı genelde arkadaşlarımla geçiriyorum. Tabii son zamanlarda bilgisayarda TFT ve Valorant diyebilirim. Diğer kanallar hakkında yani en sevdiğim kanal ve kanallar arasında yakın olduğum kişi sanırım Alperen. Diğer kanallar hakkında zamanında bir eleştiri videosu yapmıştım. Bir daha yapabilirim. Yenilenen şeyler var çünkü. Bir sonraki sorumuz. Biliyorum birçok güçlü karakter var ama ben sanırım Rimuru'yu seçebilirim. Rimuru Tempest. Naruto animesinden Gai'yi seçerdim. One Piece'ten Kizaru. Yani böyle böyle değişebilirdi sürekli.
Aha, Anya ile ilgili bir soru. Bunun hakkında inan pek bir bilgim yok. Umarım bu videodan önce cevabı bulmuşsundur Hülya. Diğer bir sorumuz çifte soru. En sevdiğim ilk 5, şöyle hemen bir sıralamaya koyayım. Birinci benim için hiç değişmeyecek olan One Piece. İkinci, biliyorum Naruto'dan çok iyi animeler var ama Naruto'nun bende yeri ayrı olduğu için Naruto. 3 Hunter x Hunter, 4 Out, 5.'ye de Hajime no Ippo diyelim. İkinci soruna ise Demon Slayer hakkında sanırım bir veya iki video attım. İstenilen ilgiyi görmediğim için çekmekte zorlanıyorum. Yani istenilen verimi alamadım. Diğer bir sorumuz. Hedefim zamanında 1000 aboneydi. Hedefime ulaştım. Dediğim gibi birçok anime kanalı var. Bunları tek tek tanıtamam ve sevdiğim kişilerle video çekmek isterim. Izuna hakkında video çekeceğimi de sanmıyorum. Diğer bir soru. Itachi klanını öldürmeseydi klan Itachi'yi öldürebilirdi. Yani böyle şeyler tamamen hayal gücümüze kalmış şeyler. Ama ölmeseydi bile Itachi ilerleyebilecek bir karakter değildi. Itachi birileri için bir basamak, yani birilerini kurtarmak için veya birilerini güçlü kılmak, birilerini yükseltmek için bir karakter diye yorumlayayım. Yani umarım anlatabilmişimdir demek istediğimi. Bir sonraki sorumuz Facecam ile ilgili. Yüzümü göstermeyi düşünmüyorum. Yani hem kameram yok hem de şu an gereksiz buluyorum. Naruto evreninde Uchiha ve Uzumaki klanı hariç diğer klanlar olabilirdi sanırım. Otsutsuki'yi seçeyim bari. Hangi karakteri kendime benzetiyorum? Yani zeka yönünden değil ama üşengeçlik falan aynı Shikamaru diyebilirim. Ama en çok Might Guy gibi olmayı isterdim. Hırslı, hiç böyle hiç durmayan falan. Yaşım 26 ve Beşiktaşlıyım. Kısa bir soru oldu. Kempro. Bence buna örnek, yani kötü değil ama benim işleyiş tarzına uymayan Demon Slayer diyebilirim. Ben biraz daha perde arkası görmek istiyorum sanırım. Güçlenme antrenmanları falan filan, yani birden böyle hop işte güçlendi, şu yetenek kazanıldı falan değil de bunu hani o aşamayı falan görmek isterdim. Ama asıl örneğim Tokyo Revengers'tır. Bu animeye kanım bir türlü ısınmadı. Ama çok fazla seveni var, hakkını yemeyelim. Anime Fanboy. Az video atmalarının sebebini bilmiyorum ama kendimden yola çıkarak cevaplayayım. Hem işlerim yoğun hem de attığım videolara ilgi görmediğim için video çekmeye hevesim kalmıyor. Bu nedenle yani bakın para olayını falan geçtim. Benim için her zaman her video için bir hedefim var. Yani 1000 görüntülenme. 1000 görüntülenme aldıktan sonra umurumda değil. Onu da almazsa bana video çek, video çek perileri gelmiyor. Bu nedenle yavaş yavaş iş yorgunluğuyla beraber salıyorsun. Hayatımın iyi gittiği söylenemez ama şükür diyelim. Biraz yoğun aylardan geçiyorum. En azından hayattayız falan diye. Ve kanalımın gidişatı da ortada sanırım. Öldü. Ama böyle arada gelip video atmaya çalışacağım.
Yiğit, bunu söylemiştim sanırım. Yaşım 26. Ocak 5 doğum günüm. 5 Ocak yani. Niye Ocak 5 dediysem. İnan artık Boruto hakkında hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Beni yavaş yavaş soğuttular. İlerideki hedefim uzaklarda olmak. <laughs> Yani kanal için dediysen. Keşke kendime ufak bir kitle toplayabilseydim diyorum ama hedef olarak. Mahmut yemek sormuş. Ben mangal yapmayı çok severim. Yani kebap falan. Adanalıyız yani. Şaşırtmaz sanırım. İsmi Arapça olan kardeşimiz soru sormuş. Saruto animesi çıkmaz. Boruto ile son bulacak seri bence. Yani benim umduğum bu en azından. Öyle umuyorum. Umarım da öyle olur. Maestro, anime olarak bilip ilk izlediğim anime Naruto'ydu. Evet, son sorulara yaklaşıyoruz. Kameralı olmayacak. Hem kameram yok hem de istediğim kitleyi toplayamadım. Animeler dışında başka nasıl videolar çekerim hiç bilmiyorum. Yasin arkadaş olabilir miyiz demiş. Tabii ki olabiliriz ya. İstediğin her yerden ekleyebilirsin, konuşabiliriz. Arkadaş olabiliriz yani. Evet, soru cevap videosunun son sorusu. Bu soru gelmeseydi bile ben kendim cevaplayacaktım. Doğu sormuş ama. Sanırım bıraktım sayılır. İlk defa bu kadar uzun süre video atmadan durabildim. Ve bu kanalımın kötü gidişatıyla ilgili olabilir. Sıkıntılı bir durum. Evet arkadaşlar, soruların hepsi bu kadardı. Kanalın son videosu olabilir. Ama dediğim gibi bir bakmışsınız gece 2'de canım sıkıldı ve video attım. Hiç belli olmaz. Yani video atmayı bıraktığım kanalı sileceğim anlamına gelmez. Ne zaman tekrar çekmek istersem o zaman burada olacağım. Belki bu çok uzun sürmeyecek ve 2 gün sonra belki tekrar video atmaya devam edeceğim. Ama belki 3 yıl sonra. Kendinize iyi bakın. Sizi tanımak güzeldi. Umarım güzel bir yaşamınız olur. Sayonara.